Mezun oldular, kepleri havaya fırlattılar. iki bin on dokuz yılında üç altı yaş arası özel eğitime ihtiyacı olan çocukların eğitim öğretimi için açılan Kütahya Özel Eğitim Anaokulu'nda mezuniyet heyecanı yaşandı. Okul bahçesinde yapılan törende öğrenciler diplomalarını alarak müzik eşliğinde eğlendi, oyunlar oynadı. Törende konuşan okul müdürü Sevil Altundal, özel gereksinimli öğrencilerin eğitiminde bir günün bile çok önemli olduğunu söyledi.
Okul öncesi çok önemli. Özellikle özel eğitimde çok çok önemli. Çünkü bugünlerde bu ilk sıfır altı yaş döneminde çocuğumuzun edindiği beceriler, davranışlar, aldığı eğitim ileriki bütün eğitim hayatını, bütün sosyal hayatını etkileyecek. Bunun için çocuklarımıza sizden, siz değerli emanetlerinizi teslim aldık ve birçok bilgi, beceri ve davranışla donatarak onları size tekrar geri teslim ediyoruz bugün.
Veliler de çocuklarının sevincini paylaştı.
Bugün çocuğumun en özel günü, ilk mezuniyeti. Bugün benim için çok önemli. Bugünü bize yaşatan bütün öğretmenlerimize, velilerimize çok teşekkür ederim.
AK Parti Kütahya Milletvekili Ceyda Çetinerenler, Merkez İlçe Başkanı Fatih Oruç'la birlikte törene gelerek öğrencileri tebrik etti. Mezuniyet töreni fotoğraf çekimiyle sona erdi.